Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte HyperX'in mekanik oyuncu klavyesi Alloy Origins Core'u inceleyeceğiz. O zaman kutusunu yolla da gelsin. Ürünümüzü kutusundan çıkardık. Kutusu içinde klavyemiz dışında bir adet Type-C uçlu bir nokta sekiz metre uzunluğunda örgülü bir kablo çıkıyor. Şimdi bu örgülü kabloyu da hani çıkması sebebi ne? Bunun dahili bir kablosu bulunmuyor. Tak çıkar şeklinde, yani siz içerisinden çıkan Type-C uçlu kabloyu klavyenize taktığınızda artık bu şekilde güç almış oluyor. Onun dışında tasarımına gelin bir göz atalım. Tasarıma baktığımızda siyah rengin hakim olduğunu görüyoruz. Ve burada bir adet HyperX logosu var. Çok şık bir dokunuşla hafif parlak yapıda logosu konumlandırılmış ve alüminyum bir gövdeye sahip. Bu alüminyum gövdeyle gerçekten çok böyle size, yani elinize aldığınızda gayet iyi hissettiriyor ve gerçekten olduğu yere iyi oturuyor. Şimdi tasarımında gözümüze bazı şeyler batıyor. Yani nedir? Bakın bu kısmında numpad bulunmuyor. Yani bu biraz daha kompakt bir klavye. Bunun abisi denilen modelinde Alloy Origins'te numpad bulunuyor. Bu Core modelinde ise numpad çıkarılmış. E, numpad çıkarıldı. Bunda numlock bulunmuyor. E, burada küçük enter tuşu da yok. E, bunlar biraz alışmak gerektiriyor. Onun dışında klavyemiz genel olarak harf dizilimiyle İngilizce bir klavye. Yani Ş, Ç, Ö yok. Hatta virgülün yerine bile alışmanız gerekebiliyor. Şurada Enter'ın altındaki, Enter'ın üstündeki tuş, yani virgül işlevi görüyor. Ve buradaki Enter'da da ne görüyoruz? Büyük bir Enter değil. Yani siz Enter'a tıklarken bazen eliniz üstteki virgüle kayabiliyor. Bunun gibi şeylere biraz alışmanız gerekecek. Tasarımsal olarak multimedya tuşları F N tuşuna basılı tutularak, yani burada yani F dokuz, F on, F on birde veya F altı, F yedi, F sekizde şarkıları değiştirme gibi multimedya fonksiyonları bulunuyor. Bunlar için F N tuşuna basmanız gerekiyor. Ve F on ikide ise ne var? Game Mode. Bu Game Mode ve Caps Lock için şurada bildirim ışıkları bulunuyor. Yani siz Caps Lock'a bastığınızda şu şekilde buradaki ışık yanıyor. Aynı şekilde Game Mode'u aktif ettiğinizde de. Peki Game Mode nedir? Game Mode'dan kısaca bahsedeyim. Sizin oyunlar esnasında bunu aktif ettiğinizde istemediğiniz tuşları devre dışı bırakabiliyorsunuz. Mesela oyunlarda Alt Tab yapmak veya Windows tuşuna basmak, C T R L Esc, bunun gibi şeyleri devre dışı bırakabiliyorsunuz ve Game Mode aktifken siz bunları yanlışlıkla bastığınızda oyun keyfiniz bölünmüyor.
E şimdi bu game modun dışında başka hani game mode neler sağlıyor? Game mode'la birlikte klavyenin hassasiyetinin arttığını ve hani tamam bu bir mekanik klavye, anahtarların mesafesi var ama hani biraz daha anti-ghosting olayına daha fazla dikkat ediyor. Yani sizin herhangi bir yanlış basma durumunuzda bunu algılamıyor veya aynı anda birçok tuşa bastığınızda bunların hepsini bilgisayarınıza iletebiliyor. Bunun dışında anahtarından bahsetmiştim. E bu mekanik bir klavye, kendi HyperX kendi anahtarlarını kullanıyor. HyperX Red. Aynı Cherry M X Red'e de benziyor. Cherry M X Red'e göre daha hassas bir anahtar. Yani karşılaştıracak olursak bizim bu anahtarımızın hareket algılama mesafesi, yani basma mesafesi bir nokta sekiz milimetre. E, Cherry M X Red'de ise bu iki milimetre. Yani Cherry M X Red'e göre daha hassas. Toplam mesafesi ise üç nokta sekiz milimetre. Bunun hareket algılaması için gereken kuvvet ise kırk beş gram ağırlığında bir kuvvet uygulamanız gerekiyor anahtara. Ve bu anahtarla birlikte size seksen milyonluk bir tıklama ömrü sunuluyor. Bence bu değerler gayet iyi. Şimdi tasarımında başka ne gözüme batıyor? Bakın tamamında aktif olan bir ney var? R G B aydınlatmayla desteklenmiş. Bu R G B aydınlatma gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten bunu yazılım üzerinden kişiselleştirebiliyorsunuz ve onun yanında yani herhangi bir görüş açısı değişikliğinde siz ileri gidin, geri gidin, sağa gidin, sola gidin, ışıkta herhangi bir kayıp bulunmuyor. Yani ışığı ne taraftan bakarsanız bakın çok net ve çok güzel duruyor. Hem karanlıkta olsun hem de parlaklığı iyi seviyede olduğu için bu parlaklığı gündüz vaktinde çok güzel yap-, duruyor. Ve bu parlaklığı yine F N fonksiyonuyla yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla da parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yani klavyemizin tasarımsal olarak biraz da boyutlarından bahsedeyim. Genişlik olarak üç yüz altmış milimetre, uzunluk olarak yüz otuz iki buçuk milimetre ve yükseklik olarak ise otuz dört buçuk milimetre kendisinin ölçüleri bulunuyor. E, bu hani ölçülerinden bahsetmişken biraz da açılarından bahsedeyim. Siz bunu yükseklik ayarını üç farklı modda yapabiliyorsunuz. Yani normal en kapalı halinde üç derecelik bir açı bulunuyor. Onun dışında iki, birinci ayağı açtığınızda yedi derecelik bir açı, diğer büyük bacağı açtığınızda ise on derecelik bir açı sağlıyor. E ben şu an mesela kendi günlük kullanımda en ideali yedi derecelik açıyla gayet çok rahat ediyorum. Klavyemizin kablosuyla birlikte toplam ağırlığı ise dokuz yüz gram. Yani gerçekten bu alüminyum gövde ağırlığına da bayağı etki etmiş. Tasarımında burada üç tane tuşta bazı şeyler görüyoruz. Bunlar da nedir? üç adet yerleşik profil. E siz bunları yine yazılım üzerinden kendinize ait profilleri kaydedebiliyorsunuz. Buradan R G B aydınlatmasını değiştirebilirsiniz. Makroları kendinize göre, mesela ilk profilde bir oyuna göre, mesela Counter Strike Global Offensive'e göre bir makro ayarınız vardır. İkinci profilde Valorant'a göre vardır. Hani bunun gibi şeyleri kendinize ay-, ayırt edebiliyorsunuz. Tasarımsal olarak gayet güzel. Ben tasarımını çok beğendim. Hani kompakt bir klavye evet, ama hani bu oyunculara yönelik biraz daha. Hem bu takıp çıkarılabilir kablosu sayesinde istediğiniz yere giderken taşıma kolaylığı sağlıyor. Dahili bir kablo değil. Ancak herhangi bir taşıması için bir çantası, kılıfı bulunmuyor.
Yani bu konuda hani taşırken biraz dikkat etmenizi öneririm. Hem alüminyum gövdesi gerçekten sağlamlığıyla benim çok dikkatimi çekti ve ilgimi bayağı aldı. Yani sağlam olmasıyla masaya iyi oturuyor ve güven veriyor. Tuşlara bastığınızda böyle bir o hani ne denir dandik hissiyatı yok. Gayet güzel ses çıkıyor. Mekanik tuşların sesini soracak olursanız da biraz daha bu anahtarlar linear denilen, yani doğrusal, tıklamalı değil. Daha sessiz bir mekanik anahtarları mevcut. Yani o konuda da ben beğendim. Yani genel olarak bu hele R G B aydınlatmasından bahsedeyim biraz da. R G B aydınlatmasında benim en çok sevdiğim mod şu anki aktif olan konfeti modu. Evet, gökkuşağı modu var, nefes alma modu var. Ancak bu konfeti modunda gerçekten çok güzel bir klavye adeta bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Yani bu özellikleriyle ben çok beğendim. Zaten oyunculara yönelik, hatta şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki Valorant'ta en son Dünya Şampiyonası'nda şampiyon olan Sentinels'in oyuncusu TenZ bu klavyeyi de kullanıyordu. Ve bu klavyeyi geçtikten sonra hani oyuncu ne yapıyor amacı? Hem taşınabilirlik kolay olsun hem de verdiği özellikleri iyi olsun istiyor. E bu konuda da gerçekten HyperX güzel bir iş çıkarmış. Başka hangi platformlarla da uyumlu çalışıyor diyecek olursanız da yani P C dışında PlayStation ve Xbox'larla da uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Yani birden fazla platforma da uyumlu olması gayet iyi olmuş. Şimdi biraz da benim kendi oyunlardaki performansımdan ve buna alakalı yorumlarımdan bahsedecek olursam ben genelde F P S ve MOBA türlerinde oyunlar oynamayı severim. Yani bir yandan Valorant'tan örnek vereyim, bir yandan da League of Legends'tan. Şimdi Valorant oyununda bazı oyunlardaki karakterlerin yeteneklerini kullanmak, ona tuşa basabilmek çok önemli. E sizin mekanik klavyeniz de bu konuda gayet başarılıysa rakibinizden birkaç adım önde olabiliyorsunuz. Mesela Valorant'ta Reyna karakterinde onu oynarken bazı azlet yeteneği gibi çok önemli o karaktere avantaj sağlayan yetenekler bulunuyor. E siz buna mesela ben de o E tuşuna, E tuşuna daha hızlı basma, bu daha hızlı bir tepki verdiğinde, yani bir membran klavyeye göre olsun veya rakip başka bir mekanik klavyeye göre daha hızlı tepki verebildiği için siz o yeteneği daha hızlı kullanabiliyorsunuz ve karşınızdaki rakibe göre kaç adım önünde olmuş oluyorsunuz. Veya League of Legends oyununda bazı karakterlerin kullandığı yetenekleri siz karşı rakibinizden ne kadar hızlı önce basarsanız, ne kadar hızlı saldırınızı yaparsanız o kadar önde başlıyorsunuz savaşlara. E bu konuda da mekanik klavye farkını gösteriyor. Hem masanıza fazla da yer kaplamıyor. Böylelikle farenize de birçok alan sağlamış oluyorsunuz. Yani tasarımıyla gerçekten ben çok beğendim. Teknik özellikleriyle de olsun gayet güzel. Biraz da yazılımdan bahsedeyim. Yazılım olarak HyperX'in NGenuity yazılımı kullanılıyor. Eğer siz bunu kullanırken önceden kullanmışsanız, evet birçok inceleme, video, yazılar okudum, izledim.
Oralarda hep önceden yazılımla alakalı sorunları bulunuyordu. Ancak ben kendi bilgisayarımda bunu yaptığımda hiçbir şekilde direkt klavyenin güncellemesi var dedi. Tıkladım, anında yaptı ve klavye ekranı geldi. E buradan siz başta R G B aydınlatma ekranı geliyor. Bu R G B aydınlatma ekranında genel bir R G B aydınlatmasını değiştirebiliyorsunuz. Nefes alma, gökkuşağı, konfeti ve bir de bunun şöyle güzel bir detayı daha var. Orada bir tane daha efekt kısmı var. Tuşa bastığınızdaki efektleri. Burada Flame, Explosion, Fade. Yani Flame'de bastığınızda ateş şeklinde size bir ışık şöleni yapıyor. Explosion kısmında patlama gibi böyle saçılarak bir efekt yapıyor. Fade kısmında da bastığınızda orası ilk önce yanıyor, sonra sönüyor. O sadece bir tuşa özel. E bunun yanında ise bir sonraki kısmında Keys var. Keys'te ise siz her bir tuşa makro veya normal başka bir görevlendirme atayabiliyorsunuz. Ve bunların hepsini buradaki üç tane yerleşik belleğe farklı profillerde kaydedebiliyorsunuz. Ve bu konuda da ben yazılımını çok beğendim. Çünkü başka bir HyperX faresini de kullanıyorum. İkisi gayet uyumlu çalışıyor. Yani bu özellikleriyle benim için gayet hoş bir klavye. Hatta mekanik bir klavye konusunda benim başta hani mekanik klavye çok sesli mi olur, aa, acaba nasıl olur gibi sorularıma HyperX Red anahtarlarıyla hem daha hassas olması hem daha sesli olmasıyla benim gayet güvenimde kazandı. Peki ben oyun yerine yazı da yazıyorum diyorsanız, evet, yazı konusunda başta numpadsizliğe alışmanız lazım. Yani numpad olmayınca eğer siz oradaki enter tuşuna da eliniz gidebilir. E, sayıları yazarken buradaki sayıları kullanmak isteyebilirsiniz. İşte bu gibi eksiklikler için biraz elinizin alışması gerekiyor. Ancak yazı yazması evet mekanik klavyede gayet güzel. Hatta bu HyperX Red anahtarıyla gayet kolay. E başka anahtarlar da var. Mesela bir nokta bir milimetrelik seyahat mesafesi bulunan anahtar. Bunlarda yazı yazmak evet gerçekten çok zor. Çünkü hemen algılıyor ve birçok fazla yazım hatası yapabiliyorsunuz. Ama bunda bir nokta sekiz milimetre mesafesi gayet ideal. Hem yazı yazmanız da eliniz alıştıktan sonra gayet rahatlıyor. Benim eksiklik gördüğüm olarak bazı oyuncular bilek desteğine ihtiyacı olabilir. Bilek desteği çıkmıyor. Yani hani bileğin, mesela ben kendi oyuncu olarak bileğime bir şeyin değmesini sevmiyorum. O yüzden bilek desteğine ihtiyacım olmuyor. Ancak bazı oyuncular bilek desteğini sevebilir. Bu onlar için bir eksik olabilir. Ama genel hatlarıyla, teknik özellikleriyle, tasarımıyla olsun ben çok beğendim. Kompakt bir klavye, fazla masanızda da yer kaplamıyor. Teknik özellikleri oyunlarda da çok başarılı. R G B aydınlatması da güzel. Yani ben gerçekten bu klavyeyi beğendim. Açıkçası bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.